Öcalan'ı takdirle karşılıyorum diyen Şırnak eski valisi, bu hendeklerde senin payın vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu coğrafyada 3 hedef vardı son dönemde. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan 1, İmralı 2, Barzani 3 diyen AKP milletvekili, bu hendeklerde senin izin vardır. Türk üst kimliği bölücüdür. Türk bayrağı değil, Türkiye ve devlet bayrağı diyelim diyen zehirli dil, bu hendeklerde senin dahlin vardır. Türk diye bir ırk yoktur diyen sefil zihniyet, sana soruyorum. Bu hendeklerde senin rızan, senin sözün, senin kapkara ümidin vardır. Türk bayrağını tahrip unsuru gören, ne mutlu Türk'üm diyene seslenişinden rahatsızlık duyan hainler, duyun bu milli çığlığı. Hendekler önce vicdanınızda açılmıştır. Milliyetçilikle hesaplaşma zamanı geldi diyen, hele sen Davutoğlu bilesin ki günahın büyüktür ve hendekler seninle alınacaktır. İmralı canisini sütten çıkmış ak kaşık gösteren, gençliğinde namaz kılmasından oruç tutmasına kadar ballandıra ballandıra anlatan siyasi meftalar, hendeklere ilk kazmayı vuran asıl sizlersiniz. Atatürk'ün gençliğe hitabesini kaldırıp, milleti 36 parçaya ayırıp, milliyetçiliği ayaklarının altına aldığını söyleyen 17-25 Erdoğan gerçek hendek kaçak sarayın içinde. 7 Aralık'ta taşındığın 250 odalı saray yavrusunun tam ortasında. Sayın Hoca Öcalan demek, PKK'nın kendine ait bayrağını ve Öcalan posterini elinde taşımak suç olmaktan çıktı. Sözlerini kurşun gibi savuran namertler, şimdi beni dinleyiniz. İlk hendek sizlerin ruhunda kazılmıştır. İmralı canisine metiyeler düzüp barış güvercini gösteren, Türk milliyetçilerine hakaretler yağdırıp morg bekçisi suçlamasını yöneltenler, sizin ön isminiz hendek ise soy isminiz haysiyetsizliktir. Oslo'dan İmralı'ya kadar Türkiye'nin önüne sıra sıra hendek kazdılar. Sırtına kaldıramayacağı yük yüklediler. Şimdi bundan gocunuyorlar. Teröristlere müdahale etmek isteyen güvenlik güçlerimizin elini tutan, süreç zarar görmesin, Erdoğan kızmasın gerekçesiyle teröristlerin alan hakimiyetine göz yuman, siyasetçisinden, aktif veya merkezdeki valisinden, kaymakamından, emniyet müdüründen ve diğer görevlilerden bu dünya gözüyle hesap sormazsam, içtikleri sütü, yedikleri lokmayı burunlarından geçirmezsem hayat bana zehir olsun.
Buyurun.